Arkadaşlarım, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Yıldızları kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Umarım yeniliklerimizi sizler de beğeniyorsunuzdur. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini beğeniyor musunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli arkadaşlarım. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Paylaşımlarımızı severek izlediğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlar.